Kadar etkileyen ne?
Son maçta iki kaybedilen şampiyonluk var. Bunun travması yani kaldırılır gibi değil. Bundan dolayı son maça bırakmayacak diyorum. Bu kadar net.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ben size.
Şimdiden hakemleri etkileyerek Yani kazara.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben size başka bir şey
Yani çok özel bir şey söyleyeceğim. Hakem odasına, devre arasına girilmesi ne kadar doğru mu, doğru değil mi? Onu Kudüs'ü Müftüoğlu'na sorsunlar. Kimin girdi, kime ona baskı yaptığını Kudüs'ü Müftüoğlu'nun açıklaması lazım.
Kolman yaptı ortayı Kolman. Maçın hakemi.
Duran pozisyonu için kalkıyor. Offside bayrağı. Ağlara giden top gol Mensah. Ederson. Selçuk. Gençler Birliği takımında offside beklentisi var. Bu pozisyonda Lugano'nun vuruşuyla önde Fenerbahçe.
Offside ilk golün. Yani bu gole de değil diyenler var ama çok net offside olduğu görülüyor golün.
Serdar Kulbilge koşuyor. Mamadou Niang yerde. Özgür Yankaya penaltı diyor.
Tutarsın tutmazsın. Çünkü Aziz Yıldırım bu merkez hakem komitesi gitmeli.
Size göre bu maç öncesi böyle bir istek olmuş olabilir mi?
Bu tahkim kurulu gitmeli filan diyordu. Şimdi demiyor. Bir aydır demiyor. Bir aydır federasyon salmalı diyor. Bir aydır.
Yapılan bu açıklamalar sevgili Sinem Engel'in belirttiği gibi biraz tribüne oynamak.
Biz sahaya futbol oynamaya çalışan bir ekibiz. Biz futbol oynayarak bugünlere geldik. Bugün de futbol oynamaya çalıştık. Dışında hiçbir hilemiz, hurdamız yok.